Hepinize sevgiler arkadaşlar. 4-10 Mayıs haftası Koç ve yükselen Koç burçlarını neler bekliyor? Şimdi onların üstünden geçelim. Haftaya başlar başlamaz 5 Mayıs tarihinde transit ay düğümleri burç değiştiriyor arkadaşlar. Bu geçtiğimiz 1,5 yıllık süreçte ay düğümleri Oğlak ve Yengeç eksenindeydi. Ve bu süreçle ilgili ara ara dönemlerde tutulmalar da zaten oralarda gerçekleşmişti. Ne demiştik? Hep böyle iş, kariyer mevzularına değil, biraz da evimiz, ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımıza odaklanıyor. İkisi arasındaki orta noktayı bulmaya çalışalım. Ne fazla iş iş olsun, ne fazla aile aile olsun, ikisi arasındaki dengeyi bulalım. Hayatımızda birisi yoksa belki evlilik fırsatları veya evliysek belki çocuk sahibi olmakla ilgili atılımları bu süre zarfında gerçekleştirdik diyelim. Şimdi bundan sonraki 1,5 yıllık süreçte ise transit ay düğümleri yay ve ikizler eksenine geçiyor arkadaşlar ki bu ay düğümlerinin yüceldiği pozisyon aslına bakarsanız, dolayısıyla güzel bir fırsat var önümüzde 1,5 yıllık süreçte. Tutulmalar da bundan sonrasında yay ve ikizlerde gerçekleşmeye başlayacak. En basit anlatımıyla bundan sonraki 1,5 yıllık süreçte biraz daha lokalize ilerlemek, medya iletişim, yayıncılık, satış, pazarlama konularında daha yakın çevreye odaklanabilmek, hedefleri belki daha yakın çevremizde daha lokalize ilerleyerek elde etmeye çalışmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Örnek vereyim birkaç tane bu alanla ilgili olarak. Mesela diyelim ki yüksek öğrenim alacaksınız ve bu zamana kadar hep yurt dışında eğitim almak yönünde fikir geliştirdiniz. Artık bundan sonraki süreçte belki hani buralarda bunu yapmayı planlamalısınız, düşünmelisiniz. Zaten farkındaysanız şart ve koşullar da hani şu an zaten virüs ve salgın etkisiyle birlikte biraz daha hani daha kapalı alanlarda daha lokal ilerleme zorunluluğunu, o üretim ve verimliliği daha böyle içte yaşama veya ülkenin içerisinde kalması durumunu tetikler durumda. Dolayısıyla sizin adınıza da benzer bir durum söz konusu. Belki çalıştığınız şirket yurt dışı tandanslı, ortaklı bir şirket ve siz hep mesela hani bu şirketin atıyorum Berlin'deki kısmına gitmek istediniz. Belki artık bundan vazgeçip tamamen buradaki, yani Türkiye operasyonunun başına geçmeyi düşünebilirsiniz gibi. Hani bu ve benzeri örnekleri çoğaltabiliriz. Yurt dışında yabancı dil eğitimi alacaktınız, vazgeçin, artık Türkiye'de alın bu yabancı dil eğitimini veya bununla ilgili kendinizi geliştirin. Artık siz burada insanlara eğitim verin gibi bunu çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu dediğim gibi 1,5 yıllık bir süreç aslında. Sadece bu haftanın gündemi değil ama bu hafta itibariyle artık biraz daha bu konulara odaklı ilerlemekte fayda olacaktır. O bildiğiniz, sahip olduğunuz bilgiyi insanlarla paylaşmak, insanları da sosyalleştirebilmek, onları da yüceltebilmek ancak bu sayede söz konusu olabilir. Size de buradan fayda sağlayabilir. 7 Mayıs tarihinde Akrep Burcu'nda bir dolunay var. Haftaya tabii ki damgasını vuran etkileşim bu.
Bu alan aslında sizin için nispeten finansal bir içeriği olan bir alan. Ortaklaşa kazanç alanı ama Akrep Burcu her zaman değişim ve dönüşüm, krizlerden elde edilen deneyimlerle tekrar sıfırdan başlamayı ifade eden de bir burç. Dolayısıyla aslında ortaklaşa kazançlar konusunda burada bir dolunay olması, siz de bütçenizde bir finansal anlamda dengeyi oturtabilmekle ilgili bir takım gelişmeleri yaşayacaksınız diyebiliriz. Burada miras davanız olabilir, nafaka olabilir veya eşinizin kazançları olabilir. Bir ortağınız varsa ortaklaşa işlerden elde ettiğiniz kazançlar olabilir. Belki kredi ile ilgili bir takım işleriniz var, sigorta ile ilgili bir takım işleriniz var. Buradaki finansal artık düğümlenmenin önünün açılacağı bir sürece giriyor durumda olduğumuzu hatırlatmış olayım arkadaşlar. Bu dolunay zamanında aslında Merkür de hani Güneş'le kavuşum halinde Boğa burcunda, burası sizin finansal kazanç alanınız şahsi anlamda. Dolayısıyla yeni bir takım kazanç fırsatlarını, alternatif kazançlar konusunda yeni gelişmeleri bu süre zarfında elde edebilirsiniz, yakalayabilirsiniz. Hafta sonuna doğru Merkür'ün Jüpiter ve Plüton'la pozitif etkileşimleri var. Merkür işte finansal kazanç alanında, Jüpiter ve Plüton sizin kariyer alanınızda. Dolayısıyla işinizle ilgili yeni gelişmelerin pozitif yönde söylüyorum, ortaya çıkmış olması, çıkması veya hani o iş yerinde mevcut bazı değişimler sonrasında sizin için fayda sağlayabilecek bir hale gelmesi, iş yerindeki kazançları arttırmak, işsizseniz iş bulmak yönünde etkilerin ortaya çıkması mümkün olabilir arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz, sağlıklı bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz arkadaşlar. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.